Just a stranger.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi aracımızda bir sorun var. Onu halledeceğiz. Daha doğrusu baktım ben, inceledim biraz. Sonra da bu videoyu atayım dedim. Sorunumuz bagaj kapağı açılmıyor. Yani mandal çalışmıyor. Benden önceki sahibi bunun kilidini, anahtar kısmını uzaktan kumandaya bağlamış. Uzaktan kumandayla kilit açılıp kapanıyor. Ama mandal tarafı çalışmıyor. Şimdi açayım kapağı. Neden çalışmadığını biraz bahsedelim. Altındaki pandizotunu çıkarttım ben kapağın. Şimdi buradaki mandalı bastığımızda zaten görünüyor. Bir tane pim hareket ediyor. Bu pimin karşısında da bir tane plastik klips var. Ucunda da çubuk var. Ayarlı bu. Bunu ayarlıyorsunuz. Tam böyle pimin hizasına gelecek kadar vidalıyorsunuz. Evet. Bir diş daha sıkalım. Ondan sonra bunu bastırıyorsunuz. Bir klik sesi gelecek. Evet. Şimdi geçti. Gayet sağlam. Şimdi arkadan kolumda mandalı tutuyorum. Gördüğünüz gibi kolu çekmeye başladı artık. Şimdi burada bir şey var. Bir detay var. Bunu ben kapalı kaldığında nasıl açarım diye düşündüm. Pandizot kapalıydı. Yani kapalı iken bunu sökmem mümkün değil. Üzerinden baktığında şöyle bir delik var. İlk başlarda ben bu deliğin ne olduğuna çok ilgilenmemiştim açıkçası. Ama böyle bir şey başıma gelince ya dedim bu delik bu işe yarıyor olabilir. Bu delik tam buraya geliyor. O delikten bir karga burnuyla bunu yukarıya kaldırıp kapağı açabildim. Sonra da pandizotu söküp buraya müdahale ettim. Şimdi bakalım kapağımız çalışıyor mu? Yani şuradaki pimi taktık yerine. Gördüğünüz gibi artık çalışıyor. Evet arkadaşlar, sizin de başınıza gelirse bu şekilde sorununuzu çözebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyoruz. Herkese kolay gelsin.
Just a stranger.